Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, sabahın erken saatlerinde videoya böyle yoldan başlayayım istedim. Düştük yine yollara. Ee, gidiyoruz. Otogar, otogardan balık alacağım. Videonun başını da böyle yoldan size paylaşmak istedim. Ee, sabah şu an sekiz buçuk falan. Biraz erken kalktım, o yüzden sesim biraz kötü gelebilir. Kusura bakmayın. Ee, otogardan balıklarımızı alacağız. Dediğim gibi özel tür balıklar alacağımı söylemiştim. İlk özel türümüzü aldık çok şükür. Şimdi onları almaya gidiyorum. Ee, aldıktan sonra zaten akvaryuma eklerken size video yapacağım. Tekrardan atacağım. O zaman hangi türü aldığımı zaten görmüş olacaksınız. Ee, özel türün sadece ilki bu. Devamı gelecek. İnşallah yakın zamanlarda. Ee, şimdilik hoşça kalın. Ben balıkları alayım, eve döndüğümde balıkları aşılarken veya paket açılımı yaparken zaten videosunu çekmiş olacağım sizlere. Şimdilik hoşça kalın. Tekrardan selam arkadaşlar. Şimdi paketimizi aldık. Ee, açalım bakalım. İnşallah sağlıklılardır, bir sorunları yoktur. Yani açıkçası e, ben paketleme konusunu pek beğenmedim. Böyle olduğumu sinirleniyorum. Yani normal bir ayakkabı kutusunda e, gönderilmiş. Yani inşallah herhangi bir balıkların sağlığında bir sorun yoktur. Bir sorun yaşamayız diye umut ediyorum. E, çünkü e, otobüsle geldiği için bu canlılar yani ister istemez e, dikkat edilmiyor maalesef. Bagaj kısmına atılıyor. O yüzden paketlemeleri çok iyi yapmak lazım ki e, balıklar zarar görmesin. E, poşetleri patlamasın, su dökülmesin falan. Yani özenli paketlemek gerekiyor açıkçası. Yani inşallah balıkların sağlığında bir sorun yoktur yani diye düşünüyorum. Bakalım yani. Şimdi arkadaş böyle bir mos göndermiş. Şöyle göstereyim. Oy. Ee, şöyle görebiliyor musunuz? Bu bildiğim e, Java moss zannedersem. Herhalde öyle. Java moss gibi duruyor. Ayıralım bunu böyle. Ee, burada ne varmış?
Burada da salyangoz hediye göndermiş. Sağ olsun. Kaç adet salyangoz hediye atmış içine. Şimdi asıl bakmamız gereken türe bakalım. Evet, şu anda ben bir hayal kırıklığı yaşıyorum maalesef. Çünkü çöpçü aldım arkadaşlar. Göstereyim. Ee, yalnız ben bu çöpçüleri damızlık boy diye düşünüyordum ama yani bunlar damızlık boy falan değil. Yani damızlık altı falan diye söylemişti ama maalesef bunlar damızlık altı balıklar değil. Çok küçük değiller ama çok da büyük değiller. Neyse. Yani en azından balıklar biraz stresliler. Renklerini salmışlar ama en azından e, sağlıkları yerinde. Tabii bir de bunları akvaryumda göreceğiz. Şu anda renk basmaları mümkün değil. Yoldan geldiler. O yüzden bir de akvaryumda göreceğiz bakalım. Şimdi e, ben bu balıkları bir açayım. Şuraya aktarayım. Sonrasında tekrardan videoya devam edelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi e, aşılamayı başlattık. Şu an balıkların rengini göstermesi maalesef e, mümkün değil ama artık bunları akvaryuma koyunca göreceğiz. Zaten e, birçok arkadaş anlamıştır hangi tür olduğunu. Akvaryuma girdiğinde daha güzel renklerini basacaktır. O zaman tekrardan sizlere video atarım inşallah. Şimdilik hoşça kalın. Akvaryuma koyduğumda tekrardan video çekeceğim. Tekrardan selam arkadaşlar. Balıkları akvaryuma saldım. Yarım saat kırk beş dakika kadar aşılamalarını yaptım. Akvaryuma saldım. Ee, Orange Venezuela. Ee, yalnız daha henüz e, renkleri tamamen oturmadı. Stresten olduğunu düşünüyorum ama E, boyut olarak biraz ufaklar. Onlar ondan da olabilir. E, daha fazla büyüdüklerinde daha güzel renkleri oturacaktır diye düşünüyorum açıkçası. Şöyle şu anda zaten beni gördüler. Hemen saklandılar. E, yalnız al e, şimdi videoyu çekerken fark ettim. E, bir tanesinin üst yüzgecinde bir sıkıntı var gibi. Ama inşallah ilk adaptasyon süreciyle alakalıdır. Geçer diye umut ediyorum. Çünkü e, zaten bu boyut olarak da açıkçası bu kadar beklemiyordum. E, beklediğimden küçük geldiler. Orada bir hayal kırıklığı oldu. Maalesef. Bunu aldığım kişiye de söyledim zaten. Ama bunları bakalım büyüteceğiz. Üretebilirsek bunların da diğer çöpçüler gibi üretimini yapacağız inşallah. Şu an dediğim gibi biraz ürküyorlar. Ben zaten videoyu başlatır başlatmaz hemen arkaya kaçtılar. E dediğim gibi bir tanesinin üzerinde ya yaralanma var ya da mantar başlangıcı gibi bir şey var. Onu takip edeceğim. Birkaç güne geçmezse zaten tedavisini yapacağım. Çünkü ilk akvaryuma saldığımda öyle bir şey yoktu. Daha yeni e, adaptasyonla alakalı olabilir. Sürekli takip edeceğim. E, çok da güzel görüntüler maalesef alamıyorum. Çünkü saklanıyorlar, ürküyorlar biraz. Daha çünkü birkaç saat oldu. Bilerekten e, videonun bu kısmını geç çekmek istedim ki en azından alışsınlar diye ama maalesef daha henüz alışmış değiller. Gezmelerinde falan herhangi bir problem yok ama saklanıyorlar biraz. E, diğer dediğim türleri de inşallah yakın zamanda alır. Eklerim zaten buraya. Şimdilik burası Orange Venezuelalar için olacak. Oldukça da büyük bir akvaryum zaten. Bunlar rahatlıkla burada e, çok uzun bir süre sürmeden boylanacaklardır. Keyifleri oldukça yerinde. Dediğim gibi bir tanesinde sadece sırt yüzgecinde bir problem var. Onu da şimdi gördüm. Açıkçası canım sıkıldı. Gözümde sürekli şu an onda. Onu dediğim gibi takip edeceğim sürekli. Geçmezse bir müdahalede bulunacağım. Ee, şu an zaten akıntıya karşı yüzüyorlar. Oldukça mutlular. Keyifleri yerinde. Bir sıkıntı yok. Ama dediğim gibi e, güzel bir görsel maalesef yakalayamadım. Sürekli akvaryumun arka kısmındalar ve hala e, tam olarak renklerini patlatmış değiller. Hala soluk renkteler.
Ee, zamanla oturacaktır diye düşünüyorum renkleri. Zaten bir sorun yaşamadığımız sürece bunlar büyüdüğünde de genel durum vloglarda e, zaten bu balıkları gösteririm. Şöyle buradakileri de gösterelim. Komando çöpçülerin yavruları burada da böyle boylanıyorlar. Burada zaten yüzün üzerinde yavru var. İçlerinde yelken olanlar da var. Karışık. Burada boylanıyorlar. Evet, şöyle çok fazla tabi güzel görüntüler yakalayamadım ama en azından göstermiş oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Ben herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Hoşça kalın.